Temizlik kupası. Bir varmış, başka hiçbir şey yokmuş. Allah her şeyi yaratmış, yaratılışını güzel yapmış. Temizliği seven çocukları da çok ama çok sevmiş. Elif ile Arif bugün çok heyecanlıymış. Okula erken gitmek için sabırsızlanıyorlarmış. Çünkü bugün okulda temizlik yarışı yapılacakmış. Temizlikle ilgili en güzel şiiri yazana kupa verilecekmiş. Erkenden kalkıp servisi beklemeye başlamışlar. Elif ile Arif servisi beklerken kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Arif, "Elif, sence bugün yarışı kim kazanır?" demiş. Elif Arif'in yüzüne bakmış. Arif çok heyecanlıymış. Çünkü Arif şiir yazmada iddialıymış. Arif, biliyorum sen bu konuda çok iddialısın. Güzel de şiir yazıyorsun diyerek konuşmasına devam ediyormuş. Arif dayanamamış. Daha seni demiş. Heyecanını her halinde belli ediyormuş. Elif, ne olacak Arif? Tabii ki sen kupayı alacaksın demiş. Arif buna çok sevinmiş. Sen kardeşlerin en iyisin Elif, seni çok seviyorum demiş. Elif ile Arif çok iyi geçinen iki kardeşmiş, ikizlermiş. Bunun için de aynı sınıfa gidiyorlarmış. Arif temizlikle ilgili sadece şiir yazmıyormuş. Aynı zamanda temizliği yaşıyormuş da. İnsan en güzel yaşadığı şeyi yazarmış. Bunun için de Arif yazacağı şiiri düşünüyormuş. Çünkü kupayı almayı kafasına koymuş bir defa. Elif ile Arif temizliklerine de çok dikkat ediyorlarmış. Sabah kalkar kalkmaz hemen ellerini yıkıyorlarmış. Yüzlerini yıkıyorlarmış. Güne temiz bir yüzle başlıyorlarmış. Hele yemek yiyecekleri zaman çok ama çok daha dikkat ediyorlarmış. Yemekten önce mutlaka ama mutlaka ellerini yıkarlarmış. İki kardeş konuşurken servis gelmiş. Hemen servise binmişler. Yıkanan yüz güzel oluyormuş. Yıkanan yüz gülücük dağıtıyormuş. Bunun için iki kardeş sevecen bakışlarla arkadaşlarına selam vermişler. Birlikte gülerek, eğlenerek okula gelmişler. Elif arabadan indikten sonra Arif'ten ayrılmış. Arkadaşlarının yanına gitmiş. Onlarla kantine uğramış. Bir meyve suyu almış, bir de simit. Simidi Bismillah diyerek afiyetle yemiş. Meyve suyunu da içmiş. Bahçenin yanında bulunan Gülümser adlı çöp kovasının yanına gitmiş. Elindeki meyve suyunun kutusunu oraya atmış.
Elif'in bu davranışı Gülümser'in çok hoşuna gitmiş. Ama biraz ileride Elif'in bir arkadaşı kutuyu yere atmış. Elif onu görünce hemen yanına gitmiş. Hasan, bana bakar mısın demiş. Hasan Elif'i çok seviyormuş. İkisi de iyi arkadaşmış. Elif de bu arkadaşlığa güvenmiş. Onun için onu uyarmaya ihtiyacı hissetmiş. Hasan Elif'e şaşkın şaşkın bakıyormuş. Ne var Elif, ne oldu? Bir şey mi diyeceksin demiş. Elif eliyle yerdeki çöpü işaret etmiş. Hasan hala tam anlamamış. Ne var? Anlamadım Elif, açık söyler misin demiş. Bunun üzerine Elif yerdeki meyve suyu kutusunun yanına gitmiş, onu göstermiş. Bunu görüyor musun Hasan? Bu çöpleri sen, ben, o yere atarsak yerler ne kadar kötü olur değil mi? Biz çöpleri evimizde yere mi atıyoruz demiş. Hasan Elif'in ne demek istediğini çok iyi anlamış. Hemen eğilmiş, yerdeki kutuyu almış, doğruca götürüp Gülümser'in içine atmış. Teşekkür ederim Elif. Beni temiz olmam için uyardın. Sen iyi bir arkadaşımsın demiş. İki arkadaş birlikte sınıfa girmişler. Öğretmen de sınıftaymış. Elindeki değneği tahtaya doğrultmuş, tahtada temizlik konulu şiir yarışması yazıyormuş. Herkes heyecanlıymış. Öğretmen öğrencilerine kısa bir konuşma yapmış. Sevgili çocuklar, temizlik konulu şiir bizim için çok önemlidir. Çünkü bu şiirleri afiş yapacağız. Okulun her yanına asacağız. Böylece okulun ve öğrencilerin temizliğine de katkıda bulunacaksınız. Şimdi şiirlerinizi yazmaya başlayabilirsiniz. En iyi şiir kupayla ödüllendirilecektir demiş. Çocuklar hemen şiir yazmaya başlamışlar. Arif şiirini aklında tutuyormuş. Çünkü sürekli onu düşünüyormuş. Ama onu düşünürken temizliğe de dikkat ediyormuş. Meyveleri yıkamadan yemiyormuş. Elini temizlemeden sofraya oturmuyormuş. Çevresinin kirletilmesine de müsaade etmiyormuş. Arif kısaca temiz bir dünyayı seviyormuş. Bunun için de şiirini temiz bir dünya için yazmış. Herkes şiirini bitirmiş. Şiirler öğretmene verilmiş. Şimdi merakla değerlendirilmesini bekliyorlarmış. Öğretmen, çocuklar teneffüste şiirlerinizi değerlendireceğim. Diğer ders dereceye giren şiirleri açıklayacağım. Birinci şiiri de şairinden dinleyeceğiz demiş. Şiir yarışmasına katılan öğrenciler merak ve heyecan içindelermiş. Bahçeye çıkmışlar, kendi aralarında yarışmayı değerlendiriyorlarmış. Herkes kendisinin birinci olacağını söylüyormuş.
Merakla beklenen an gelmiş. Zil çalmış. Derse girmişler. Öğretmen kağıtları masaya bırakmış. Çocuklar, şimdi dereceye girenleri açıklıyorum. Şiir yarışmasının üçüncüsü Hasan oldu. Çünkü Hasan sadece temizliğin bir yönünü anlatmış. İkinci ise Ali oldu. Çünkü Ali de temizliğin iki yönünü anlatmış. Şimdi sıra birinciye geldi demiş. Herkes çok heyecanlıymış. Öğretmen şiir yarışmasının birincisi Arif oldu demiş. Çünkü o temizliğin üç yönünü de anlatmış. Şimdi şiirini okumak için tahtaya bekliyorum demiş. Arif neredeyse sevinçten havalara uçacakmış. Şiirini almış, okumaya başlamış. Merhaba temiz dünya. Erken kalkarız, elimizi yıkarız. Erken kalkarız, yüzümüzü yıkarız. Biz temiziz, çevreyi kirletmeyiz. Biz temiziz, dünyamızı severiz. Kalbimiz temiz, kötülük düşünmeyiz. Kalbimiz temiz, iyileri severiz. Arif şiirini bitirmiş, arkadaşları Arif'i ayakta alkışlamışlar. Çok güzel bir şiir olduğunu söylemişler. Onu tebrik etmişler. Öğretmen hazırladığı kupayı getirmiş, Arif'e vermiş. Diğerlerine de birer madalya takmış. O günden sonra Arif'in sınıfı hep temiz sınıf seçilmiş. Okulda örnek sınıf olmuşlar. Temizlik bir gül tohumu gibi düşmüş, sağlıklı çocukların yüreğinde büyümüş. Kokusu tüm dünyaya yayılmış. Evet sevgili çocuklar, hepinize sevgi dolu, umut dolu, temiz dolu yarınlar dileğiyle. Hoşça kalın.